Lutamos, trabalhamos, corremos. Mais qualidade na primeira parte, menos qualidade na segunda parte.
İlk yarı bence bizim için kaliteli bir oyundu. Topu çevirebildik, boş, istediğimiz boşlukları bulduk, rakibimizin yarattığı baskıyı kırdık. Fakat ilk yarının sonunda bir, bir gol yiyip geri düşmenin mutsuzluğuyla içeriye girdik ki bence ilk yarı için haksız bir sonuçtu bu, adil bir sonuç değildi. İkinci yarıya tekrar kuvvetli bir şekilde başladık, pozisyonlar ürettik ve beraberliği yakaladık. Yaklaşık olarak altmışıncı dakikadan sonra oyunun birazcık düştüğünü düşünüyorum. İki takım içinde birazcık kontrolsüz bir oyuna döndü. Çünkü iki takım da oyunu kazanmak istediğini gösterdi ama o dakikalardan itibaren oyun birazcık kumara döndü. Ee, iki takım içinde kontrolü kaybetti diyebiliriz. Çok fazla faul oldu. Oyun çok fazla durdu ve maçın kalitesi azaldı. Biz de yaptığımız değişikliklerle oyuna ilk yarıda göstermiş olduğumuz kaliteyi tekrardan koymak istedik. Tekrardan ilk yarıda yaptığımız gibi topu çevirebilmek istedik. Dediğim gibi iki takım da bugün kazanmayı çok istedi fakat bu bir noktadan sonra oyunun kalitesinin düşmesine ve iki takımın da organizasyonunu kaybetmesine sebep oldu. Ama oyuncularım bugün karakter gösterdiler, savaştılar, koştular, istediler. Benim için maç bu şekildeydi.
Um, e ir aproximando do, do líder, que, que neste momento uh, está uh, com, com uma diferença que é grande, não há dúvida que é grande, mas que tem muitos jogos pela frente ainda, há muito campeonato para jogar.
Bizim şu anda yapmamız gereken şey tabii ki üstümüzdeki takımların da durumuna bakmak zorundayız şu an içinde bulunduğumuz durum sebebiyle. Dolayısıyla maçlarımızı oynayıp üstümüzdeki rakiplerin neler yaptığına bakacağız. Ligde hala çok fazla maç var. Tabii ki kolay değil. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bizim için işler daha kolay olurdu. Ama Galatasaray maçı sonrası Yunanistan'a seyahat ettik. Bir Avrupa maçı oynadık. Oradan döndük ve tekrardan oyuncularım bu maç için en iyi şekilde toparlanmaya çalıştı. Tabii ki bu, bu tarz sık e, takvimlerde toparlanmak kolay olmuyor. Maçlara hazırlanmak kolay olmuyor. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık işimiz daha kolay olurdu. O zaman maçlarda doksan dakika boyunca istediğimiz tempoyu sergileyebilirdik. Ama bugün dediğim gibi ikinci yarıda kalitemizi ve organizasyonumuzu biraz kaybettik. E, oyuncularım yine karakter sahaya koydu, kazanmak istediler. İrfan Can'ın tepkisini görmedim, hiçbir tepkisini görmedim ama çok da normal diye düşünüyorum. Hiçbir oyuncu oyundan çıkarken mutlu olmaz çünkü takımına yardım etmek ister. Ama sonuçta ben de bu takımın hocasıyım. Benim işlerimden biri de maç içerisinde ne tarz müdahaleler yapılmalı, kim girmeli, kim çıkmalı, bunlara karar vermek benim görevlerimden bir tanesi. Bizim yapmamız gereken şey çalışmaya devam etmek. Lig tablosunda mümkün olduğu kadar yukarılara çıkıp lidere yaklaşmak. Evet, şu anda dediğiniz gibi büyük bir fark var ama ligde de oynanacak çok maç var.
We have one point, which is not enough for our performance.
But we will continue. For us, it's a question of how often can we repeat this performance. It's uh, very difficult every week, but uh, we must do it very often.
Tabii maçtan böyle birkaç saat sonra kendimi şu an daha iyi hissediyorum. Bu güzel bir şey. Maça baktığınız zaman oyunun her anında, her alanında biz daha üstündük. Neredeyse oyunun her fazında daha onlardan daha iyiydik diyebiliriz. Fiziksel olarak da daha iyiydik. Aynı zamanda taktiksel olarak da daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Türkiye'nin en büyük takımına karşı belki sahaya çıkıp daha mütevazi olan takım onlarmış ve daha büyük olan takım bizmişiz gibi bir görüntü sergilemek gerçekten bizim için çok mutluluk verici bir şey. Ama sonuca bakarsak bir bir berabere kaldık. Bu sonuçtan çok da memnun değiliz. Bence galip gelmesi gereken taraf bizdik. Bakarsanız iyi bir performans gösterdik. Bu performansı devam ettirmemiz gerekiyor ama tabii her maç bu seviyede performans göstermek ne kadar kolay olur bunu bilemiyorum. Ama bunun için çalışacağız.
Sorusu olan var mı?
In our situation, we must think of every match as a final, and we must work short term and focus short term.
Aslına bakarsanız böyle herkesin işini iyi yaptığı, herkesin iyi çalıştığı bir yerde çözümümüzü bulmak daha kolay olacak. Ee, tabii ki yönetimle görüşmelerimiz oluyor, gerek başkanla gerek diğer yöneticilerimizle. Ama şu an daha önemli olan şey işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışmak. Bugün bitti, yarın tekrar gideceğiz, antrenmanımızı yapacağız, tekrar çalışacağız, tekrar bir şeyleri düzeltmeye çalışacağız. Önümüzde maçlarımız var, bu maçlara en iyi şekilde hazırlanacağız. Kupa maçımız olacak, e, haftaya Antep'le bir maçımız olacak. Bu maçlar için en iyi fiziksel performansı, en iyi taktiksel performansı sağlamaya çalışacağız. Bence şu an için yapmamız gereken her maçı bir final gibi görüp kısa vadeli planlarla takımımızı en iyi yere getirmeye çalışmak.